Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Güzel bir şöyle sirkeli börek tarifimiz var. Çıtır çıtır çok güzel arkadaşlar. Malzemelerimiz evde olan malzemeler. Hiç fazla bir malzememiz yok. İnşallah sizler de yaparsınız, beğenirsiniz. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir su bardağı, şöyle şeylerimi çekeyim, döktüklerim gözüksün. Bir su bardağı suyumuz var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir çay kaşığı mayamız. Mayamız çok az. Şöyle iki yemek kaşığı sirkemiz var. Bir çay bardağından bir parmak eksik de sıvı yağımız. Şöyle bir çay bardağı dolusu da tepeleme yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu döktük. Bunları şimdi güzelce bir karıştıralım. Şöyle çırpıcımıza güzelce çırpalım. Yoğurtlarımız erisin içinde. beş su bardağı suyum, şeyim var burada, unum var. Şöyle onu da ayırdım. Unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Hemen hamurumuz kendini gördüğünüz gibi toparladı. Tekrardan üzerine kontrollü bir şekilde unumuzu dökerek şöyle orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Hamurumuzu güzelce şekil alana kadar yoğuralım. Hamurumuz şöyle kulak memesi kıvamında yumuşaklıkta bir hamur oldu. Hemen şöyle altına biraz un atıp yumaklarını tutup ondan sonra bekleteceğim. on eşit parça ayıralım.
Şöyle büyüklü küçüklü toparlayalım. Mandalina büyüklüğünde şu şekil on tane yumak alalım. Yumaklarımızı hemen hamur leğenimin içine şöyle az bir un serpiştirip dizeceğim. Bunları bir on on beş dakika bekletim. Açılması daha kolay olur. Mayasının gelmesine gerek yok. Zaten mayamızı azalttık. Hemen şöyle üzerine kapatıp bekletelim. Evet canlar, ben açmaya başladım bile Nazik gelmeden. Nazik Ilgaz'ı uyuttu geldi. Ben birazını açtım serdim. Şimdi üç yumağım kaldı. Onları da açayım da göstereyim dedik sizlere.
Aslında annem sürekli gösteriyor ama yine de çok istiyorlar abla biraz daha uzun tut açma sürelerini diye. Çünkü nasıl açtığını benimki yırtılan diyor diyen var değil mi?
Aha.
Yırtılıyor, kenarları kalın oluyor gibicesine. Biraz daha o süreyi uzun tutma taraftarıyız.
Hamur çok yumuşak oysa bak arkadaşlar, hiç yırtılmayacak. Hamuru güzel yoğurmak çok önemli burada. Püf noktalarında Nazik üstüne un sıçra diyordum. Nasıl korktu.
Ben ne zaman otursam bu <laughs> taraflara doğru geliyor.
Nazik çok korktu üstüm batacak diye arkadaşlar.
Ben de biraz çekeyim de Instagram'dakiler de video istiyor. Orada genelde fotoğraf paylaşıyorum. Yaptığı şeylerin son halini ve altına tarif. Abla arasında video çekti. Ona, onun için biraz video çekeceğim.
Hı, tamam. Şimdi buna giden unumuz dört su bardağı un gitti. beş su bardağı diye başlamıştım. Gerçi açıklama bölümüne yazacağım. dört su bardağı gitti. Hamurumuzun yumuşak olması lazım. Çıtır çıtır bir börek elde etmek için. Kulak meme kıvamında. Hemen şöyle göstereyim. Canlar ne kadar çabuk açılıyor. Kolayca. Açtığımı da hemen şöyle
Dinlendiriyor bir yerde.
seriyorum. Tekrardan. Zaten üç yumağımız kaldı. Yumaklarımızın küçüklüğünü görüyorsunuz. Küçük küçük ama büyük açılıyor. İstediğin kadar inceltebiliyorsun. Bak bu oklavada hiç sorun yok arkadaşlar. Bunda ses çıkmıyor. Büyük oklavayı masaya koydum mu çıtır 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 çıtır. Artık yeni oklava almam lazım. Hadi.
Çünkü Ilgaz annemin koyduğu yerden alıyor ve her yere vuruyor, eğiyor onu.
Evet. Şey bir de bir takipçimin biri yazmış Gül abla işte şeye koy diye. Ee, düzgün bir yere koy, üzerine ağırlık pirinç şeyi koy diye. Onu da yaptım. Hepsini denedim ama düzelmiyor arkadaşlar. Artık şey bozulmuş onun.
Gır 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 gır.
Hemen şöyle bükülen yerlerimizi açalım.
Sizler ne yapıyorsunuz? Geçen bana yaz, şey yazmış anne sana yine.
Nazik gelmiyor.
Kızlara nerede sesi çıkmıyor.
He.
<laughs>
Aynen, Nazik misafiri vardı. Diyarbakır'dan eltisi falan geldiydi.
Evet.
Onlar yeni gittiler.
Onlar gitti, ben de anneme geleyim dedim.
Tabi uzak yerden gelince hemen de gitmek olmaz arkadaşlar. Bayağı bir uz- uzak orayla buranın arası.
Evet.
Geldiler mi bir hafta iki hafta yakın kalıyorlar misafirleri. O yüzden Nazik tabii ki biz gittik geldik ama video çekmedik. Video çıkmak istemeyenler olmadı mı? İstemeyen olunca hiç ısrar etmiyor çünkü herkesin evet <laughs> herkesin kendine göre bir aile yapısı var arkadaşlar.
Buradan da takip ediyorlar zaten bizi anne. <laughs>
Çıkmak isteyen çıkartıyor, çıkmak istemeyen de saygı duyuyor.
Annem de başta çıkmak istemiyordu mesela. Aile yapısıyla alakası değil de utangaçlıkla alakalı.
Ben pek utanırdım. Ne?
Aynı.
Utanırdım hala da <laughs>
Böyle videosunu açıyoruz televizyondan falan bazen annemin. Ya kapatın kapatın sesime bak nasıl çıkmış.
sesim hala öyleyim vallahi. Artık maskeler çıktı takipçilerimiz. Biz de gittiğimiz yerde görüyor. Dün şey vardı Merzifon'da. Ee, uçurtma şenliği vardı.
Uçurtma şenliği.
Ramazan okuldan gelince biz de götürelim dedik. Gerçi şey bulamadık çocuğa. Uçurtmalar belediye öyle dağıtmış. Biz de parayla satılıyor diye gittik. Bulamadık. Ramazan biraz üzüldü. <laughs>
Belediye dağıtmış halbuki uçurtmaları.
He, hiç kalmamış biz gittiğimizde.
Biz de bir yerde satın alınıyordur diye gittik ama. Hmm.
Geri geldik orada. Birkaç tane takipçimle de görüştüm. Buradan da onlara selam olsun. Çok severek takip ediyorlar Merzifon'un içinde. Sağ olsunlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz o kadar zarif ve ince ki yemin ederim yumuşaklığına göre hiç yırtılması yok. İpek gibi yumuşacık. Şimdi şöyle hamurumuzun açması bitti. Evet değerli takipçilerim, şimdi şöyle ilk hamurumuzu aşağıya serdik. Üzerine tereyağı sıvı yağ karışımımızı nazik birine şey yapıyor. <laughs> Resmen
Bir yandan da burada canlı yayın yapıyoruz.
hamurumuzu her tarafa gelecek şekilde serdim. Hemen geliyorum. Şöyle nişastamız var arkadaşlar, arasına elimizle yavaş yavaş serpiştirelim. Tekrardan ikinci hamurum burada. Bunu da hemen aldım.
Üzerine kapatıyoruz.
Şöyle eşitleyelim. Aynen tereyağımızı yine katımızın üzerine geri kalan fırça yardımıyla şöyle sürelim her tarafa gelecek şekilde.
Şimdi nişastamızı tekrardan şimdi demin nazik göstermedi. Şöyle üzerine ekmek açar gibi.
Nişasta. Yapışmamasının için herhalde değil mi?
Hı hı, kat aralar daha güzel oluyor böyle. Şöyle elime de serpiştirdim. Kalan olan yerlerde yeterli. Öbür katımızda getirelim üzerine.
Hep böyle mi yapacaksın? Tereyağı, nişasta, tereyağı, nişasta kat kat.
Evet. Aynen her kat arasına on bezeydi.
Kaç beze çıkmıştı?
on bezemiz de aynı şekilde şöyle eksik gelen yerlerini elimize çekeleyerek sonuna kadar getirelim.
Ya bu işlem bu şekilde devam edecek on kat olana kadar.
Evet, her katımız böyle olacak. Evet, şimdi on kat hamurumuzun hepsini kat aralarına nişasta koyarak ve tereyağı sıvı yağ karışımını sürerek serdik. Şimdi şöyle kenarından başlayarak arkadaşlar iki parmak kalınlığında keselim. Dediğim gibi evdeki olan malzemelerden fazla olarak bir şey e, tereyağısı var. Tereyağı da az gidiyor. Zaten sıvı yağla karıştırıyorsunuz. Ama böyle misafirlerinizin geleceği zaman yapacağınız çıtır çıtır bir börek tarifi.
Birileri yazmış ki çok yakından çekiyorsunuz. Biraz daha geriden çekseniz daha güzel olur diye ama bazı detayları yakından almak zorundayım. Çünkü o zaman da şey yapıyorlar.
Geriden al.
Çok uzak abla nasıl kestiğini göremedik vesaire diye.
Yine biraz uzaktan al, o belli olur.
Yani şu an masa komple gözüküyor.
Tamam olsun. Hepsini kestik. Şimdi şöyle kat aralarımızı
Ay dolana.
şu şekilde serelim.
Gül şekeri yapıyoruz ha. Gülün ev hayatı.
Hı hı. Ben hatta şöyle daha çabuk sarıyorum. Önden değil de kendime doğru çekince,
Mantıklı.
değil mi?
Şimdi peynirleri nereye koyacağız çok merak ettim.
Sen merak ede dur. Herkese göstermiyor takipçilerime, sen de merak et o zaman. Ben de sana söylemiyorum.
Evet, sonunu merakla bekliyorum. Biz hep zaten dediğim gibi arkadaşlar ben hiç mutfağa girmedim. Ablam da. Ablam gıda bölümü okuduğu için biraz onun mutfağa el yatkısı var ama annem bizi okuttu. Ya da biz liseden mezun olunca çalıştık. Eve geldiğimizde yemeğimiz, poğaçamız hep hazırdı. O yüzden siz nasıl bilmiyorsunuz yanında yaparken diye sormayın. Biz hep son haline şahit olmuşuz.
Bir de Nazik gerçekten evde hiç durmadı. Liseyi bitirdi, direkt çalışma hayatına başladı kendi dükkanımızda. Ondan sonra biz dükkanı devrettik. Başka yerde çalıştı.
Evde durmayı hiç sevmiyorum. Mutfağı da sevmiyorum zaten. Sadece yemeği seviyorum. Böyle pasta, börek.
Böyle böyle yapıyoruz işte. Bir yap, bir bitince gösteririz tekrardan.
Evet, hepsini bu şekil. Aynen. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çabukça doluyor. O da güzel. Kataralar şimdiden belli arkadaşlar, güzel olacak böreğimizin.
Son halini ben de sizler gibi merak ediyorum.
Köye gidin, hamuru şeyimi, unumu da götüreceğim buradan. Canım anama yapıp yapıp yedireceğim.
Ya sen bu onu o kadar olay ettin ki. Millet zannediyor ki
Olsun, ben bu ona alışık olduğumdan daha ben bu ondan başkasını sevemiyorum <laughs> neyse.
ama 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 sen her yap mesela bulamıyor bazen Teksin unu, gidiyor başka un alıyor. Yaptığı şeyler yine aynı güzel oluyor. Yani siz kendinizi, herkes zannediyor ki sadece Teksin unuyla oluyor bu.
Yok canım, alakası yok. Öbürlerine yaptım da.
Ve çoğu kişi internette pahalı gerçekten. Pahalı pahalı alıyorlar fiyatları yani.
Yok yok arkadaşlar, aldanmayın benim öyle dediğime. Çünkü misi unumu aldım.
Yazık. dört kilosunu biri yazmış ki yüz yirmi lira para verdim internette.
Mis miydi? Bura, burada aynı. Evet, şimdi şöyle yapmış olduğumuz hamurlarımızı. Ne oldu kız?
Annem şu an şeye takıldı arkadaşlar.
Kat kat.
Bak şu küçük oldu mesela, şu büyük.
Ondan kenarları.
<laughs> Oradan alıp ona ilave edecekti. Dedim hiç uğraşma. Zaten takipçilerinki de öyle olacak. Çünkü yuvarlak olduğu için bir tarafı kısa, ortası büyük oluyor.
Görüyor musun Nazik? Katarlarını görüyor musun şimdi? Bak nasıl belli.
Kat kat katmer gibi oldu anne.
Evet, şimdi şöyle peynirimiz burada hazır.
Sen bunu daha önce yapmışsın, hatırlamaya başlıyorum sanki.
Bu o değil. Nişasta yoktu canım, onda bu farklı.
Video çekmiyordun ama o zaman.
Yok, nişasta koymamıştım.
Diğer evdeyken.
Bunda nişasta koydum. Ee, şimdi aynen.
Tek farkı nişastaymış ya.
Şimdi kaşarlı beyaz peynirimizi karıştırdık. Şu şekil. Biraz da ben büyük yaptım. Böyle.
Midye, midye dolma gibi oldu.
Hala bunun şeyini almadım. O yüzden tereyağının geri kalan altına sürüverdim arkadaşlar.
Evet, tereyağı var altında arkadaşlar.
Unuttum.
Sanki Ilgaz kalktı.
Ya kapı çaldı.
İçime öyle, içime öyle bir his var.
Su almıştık. Zile bastılar. Bu böreğimiz öyle o kadar güzel olacak ki inşallah sizler de yaparsınız.
Yersiniz afiyetle.
Yer. Aynen.
Çocuklarınızın beslenmelerine koyarsınız diyeceğim. Beslenmeye koyacak okul da kalmadı. Ama olsun, buzluğunuza atın, misafir gelince çıkarın, mikrodalgaya koyun. Hiçbir şey olmuyor. Anam.
Küçük küçük uğraşmana da gerek yok.
İşte bu şekil, bu şekil, böyle böyle. Böyle annemin sarıp sarıp yaptığı her şey gerçekten pişmesi, içi kat kat olacağına eminim.
Ters çeviriyorum hemen arka tarafını. Orada dışına gelecek. Şöyle peynirimizi de bol bol koyalım.
Annemin eli beş santim arkadaşlar. Öyle tombik gözüküne bakmayın.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle
Yine annem bir tane yumurta kırmış gelmiş ama
bir yumurta kırdım ama biraz daha süt koydum gördüğün gibi Nazik. Bir tatlı kaşığı da süt koydum. O daha parlak gösteriyor.
yetmeyecek.
Yeter yeter.
<laughs> Susam atacağız mı?
Yok, atmayacağım.
Pekala.
Sadece yumurtamızdan sütümüzü süreceğiz üzerine şöyle bol bol.
Fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Şu an ısınmakta. Kat kat çıtır çıtır bir börek elde ettik. Şu an piştikten sonra tamamını göreceksiniz.
Fırınımıza şimdi gönderiyoruz. Piştikten sonra görüşürüz.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle
Hem hafif.
çıtır çıtır çok güzel şekilde pişti. Hemen şuradan servis tabağımıza bir alalım. Bir tanesini de açalım, arasını gösterelim canlar. Ilgaz, Ilgaz.
Ilgaz dayanamıyor. Yemek için can atıyor.
Şimdi çevirmeyi. <laughs> Güzel oldu mu? Çevirmeyi bile biliyor arkadaşlar. Bu çok fena bu. Şimdi şöyle bir tanesini hemen çıtır çıtır olduğunu bak görüyorsunuz. Elimizde bildiğiniz gibi utanıyor arkadaşlar.
Ilgaz'a ver yesin Ilgaz'a.
Ah, ah şöyle bölüyor. <laughs> Çok beğendi arkadaşlar ara katlarını.
Oo. Evet, hiçbir hamurluk falan yok. Gayet çıtır çıtır.
Şöyle bildiğiniz pastane böreği gibi. Çok güzel. Bizlere afiyet olsun.
Anam düşürdü.
Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim.